Sadem
Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte paten sürüyoruz.
patenle park bu şekilde oynanılıyor arkadaşlar. Sadem şu an patenleri giydi ve parkta oynamaya başladı.
Şu anda ben buradayım.
Defne de burada. Ilgışım da burada. Ilgın, onu sen yapamazsın anneciğim. Oradan sen yapamazsın anneciğim. Sadem böyle yavaş adımlarla ilerle anneciğim. Patenlerin tekerlekleri çünkü oralara takılabilir. Hemen arkanda da zaten kardeşin geliyor ama kardeşin spor ayakkabılarını giydi. Sen patenle oynamayı istedin. Hadi gel bakalım yavaş yavaş. Kaydırağa doğru mu gidiyorsunuz?
Evet.
Patenle biraz zor olmuyor mu? Spor ayakkabılarınızı giyseniz de o şekilde oynasanız olmaz mı?
Neden ama?
Hadi sen de gel Ilgın. Sadem emin adımlarla ilerliyor. Patenli patenli. Anneciğim dikkatli ol bir tane. Aslında kızlar bence spor ayakkabılarınızı giyerek oynasanız daha rahat edersiniz. Hadi kay bakalım Defne. Defne geliyor. Yavaş yavaş kaydı. Arkasından da Sadem geliyor. Hadi gel Sadem. Hop. Patenlerle zor olmuyor mu Sadem? Ilgın da burada. Ilgın. Ilgın. Sadem tekrardan oraya gitti. Devam ediyorlar. Çıkıyorlar, kayıyorlar. Sadem, ne yapıyorsun burada?
Hapishanediler.
Hapishaneye mi girdiler?
Seni kurtaracağım. Bizi takmayı düşünüyormuş. Evet. Tamam mı? Sade. Seni kurtaracağım.
Sadem seni mi kurtaracaklar?
Hayır, ben seni kurtaracağım.
Geliyor seni kurtarmaya Defne. Sadem geliyor. Hem de patenleriyle kaya kaya geliyor.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ablam bak şimdi orada ya.
Evet.
Şimdi sen beni tavalayı Hayır yapıyorsun.
Tamam anneciğim. Seni çağırıyor, seni çağırıyor ablan.
Hadi sen beni.
İmdat diyor. Ablanı kim kurtaracak? Ablan orada kaldı. Ablan orada kaldı Ilgın. Gel çabuk. Hayır Ilgın, buraya gel, buraya gel. Ablana bir bakalım. Ablan kaldı burada. Sadem. Bak kardeşin geldi seni kurtarmaya şimdi. Ilgın, patenlerini iyi ki çıkarmışsın. Çok rahat koşuyorsun bu şekilde.
Hayır.
Sadem seni orada kim kurtaracak anneciğim? Defne geliyor ama zor geliyor. Defne çabuk ol.
Polis geliyor.
Nerede polis? Ay inanmıyorum. Ilgın da geldi.
Yavaş.
Geldi. Defne de geldi. Sakın aşağıya inmeyin bence. Burada bekleyin. Yavaş. Siz patenlisiniz.
Koş çabuk.
Ilgın da geliyor. Ilgın halatların üstünden geliyor. Halatlar burada. Evet çok az kaldı Ilgın.
Gel. Bir çabuk.
Polis geliyormuş Ilgın. Defne indi. Sen de geldin. E Sadem orada kaldı.
Ben buraya
Sen gelmeyecek misin Sadem? Sen de gel.
Buraya polis. Buraya polis.
Hadi gelsenize aşağıya insenize.
Ya yazdım. Neyse ben de oraya gideceğim. Suçluyum.
Ne suçlusu, ne suç işlediniz siz?
Kırmızı ışıkta para çalmışlar.
Kim çalmış?
Evet bir para çaldı.
İnanmıyorum Sadem. Ilgın, biz bence başka yere gidelim. Acaba şimdi nereye gidelim?
Nereye çaldı Defne?
Defne mi? Hayır, çalmak kötü bir kelime çocuklar. Bakın orada başka bir çocuk geldi.
Birliğe takacağım. Suçu polislerimize söyleme.
Anlaştık aramızda ama siz de güzel güzel oynayın. Tehlikeli işler yapmayın.
Aşağı ineceğim.
Defne aşağıya iniyor. Sadem sen ne yapıyorsun?
Ama gidemiyorsun.
Defne inmek üzere böyle yavaş yavaş iniyor. Aferin sana Defne. Dengeni güzel koru ki düşme, bir yerin acımasın. Sadem sen ne yapıyorsun? Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Orada takılı kaldın Sadem. Gelsene buraya.
Beceremiyorum ki.
Anneciğim insene aşağıya. Otur bakalım. Otur. Oturarak inebilirsin. Bak dikkat, oturarak inecektin anneciğim.
Ya tamam da burada
Hadi Sadem, Sadem bana bakar mısın anneciğim? Oturarak iner misin? Oturarak iner misin? Veya böyle tutuna tutuna in.
nereye gidiyorsun?
Aferin sana.
Çık, çık, yukarı çık.
Yukarı çıkmasın, kaçsın, sürsün patenini. Parkın içinde de nasıl oynuyorsunuz böyle siz? Sadem, Sadem. <laughs> Yakaladım.
Çıkıyorlar.
Defne gel, Defne sen de gel. Sadem'i yakalayabiliyor musun?
Sadem'i ben yakalayayım o zaman. Defne, Defne'ye bakın arkadaşlar. <laughs> Ay burada patenleriyle birlikte. Nasıl göreceğim şimdi ben bunları acaba? Ben gidene kadar zaten Sadem uçmuş oluyor. O kadar hızlı. Bak burada ben bakana kadar Sadem buraya gelmiş oluyor. Sadem! Anneciğim ne yapıyorsun Sadem sen?
Ben polisten kaçıyorum.
Polis nerede ya? Polis nerede? Köpekler, of Sadem nerelere giriyorsun? Ben buralara giremem ki anneciğim. Sadem! <laughs> Gel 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 Sadem, yavaş kafana dikkat et, tamam mı? Bravo. Aferin sana. Çok iyisin. Aferin sana.
Polis hanıma kendine derslerdi.
Polis seni yakalayamaz ki, sen polisten de hızlısın Sadem. Çok iyi kayıyorsun. Bana doğru gelir misin Sadem? Gel bakayım.
Ama polis geliyor.
Polis nerede? Polis baksana, hop düşüyor düşüyor düşüyor. Polis düştü Sadem. <laughs> Seni görmüyor bile. Şu an seni görecek ama.
Ne? Mesela ben sana bir şey diyeceğim. Ne? Şey.
Seni yakalayacak Sadem. Sadem seni yakalayacak. Sadem seni yakalayacak.
Ben balona bağlı tutuyorum.
Evet, evet, aferin sana.
Aklıma binsin.
<laughs> Yakalayamadı Sadem. Sadem peşinden geliyor. Peşinden geliyor. Gel gel Sadem, buradan gel.
Azize!
Gel. Nerede arkadaşlar? Nereye kaçtı acaba? Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Yes.
Azize de
Sana yetişemez, sana yetişemez anneciğim. Ilgın zaten burada oyun oynuyor Ilgın. Ilgın ata bindi. Defne Sadem'in peşinde koşuyor ama yakalayamıyor.
Sen değil abla.
Efendim Ilgın.
Kaçlarda. Yani.
Sadem kayboldu.
Şuradalar.
Ben görmüyorum.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ben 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 şey tutamaya gidiyorum.
Kimi kurtarmaya gidiyorsun?
Şey.
Bak bak ablan geldi bak. Ablası Sadem. Gel yanıma diyor. <laughs> Yakalayacak seni Sadem. Defne. Defne şu an çok yoruldu. Pes etti. Defne pes etti Sadem. Çok yoruldu. Pes etti artık. Senin kovalamanı istiyor artık Sadem.
Ben
Gitti.
o zaman ben polisim. Polis.
Polis oldu. Şimdi Sadem hepsini yakalar. Bakın arkadaşlar, Sadem şimdi hepsini nasıl yakalayacak? Bakın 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 bakın, hop geliyor. Bakın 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 hop. Evet yakaladı. Bu kadar kısa sürdü. <laughs> Bakın arkadaşlar. Sadem çok çabuk yakaladın. Defne bu kadar da çabuk yakalanılmaz ki ama. Ne çabuk yakalandın öyle.
Ne yapacağız şimdi? Yakalandın. Tamam. Hadi şimdi onu bir yere kapatalım.
Bir bırak ya.
Defne'yi nereye kapatalım?
Düşecek ya.
Düşecek anneciğim, düşecek. Defne'yi bir yere kapatalım.
Hapishane.
Hapishaneye kapatalım. Burası olsun o zaman. Hadi.
Anne ya sana geldi.
Kaçıyor.
Tatlı ver.
Kaçıyor.
Beni bırak ya.
Dengesini kuramıyor Sadem, o yavaş yavaş. Tutma anneciğim, düşer. Aa, Ilgın'a bak, oraya yapıştı. Ilgın yapıştı.
Abla sen arkamızdan. Geliyorum.